Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya Medet ya Mevlana. Allahümme, ey duaları kabul eden, ihtiyaçlara yetişen yüce Allah'ım. İrfa' derecetehu, sen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyada ve ahiretteki derecelerini, mertebelerini âli eyle ya Rabbi. Ve ekrim makamahu, dahi dareyinde yine dünya ve ahirette mertebesini ziyade yakınında, kemali takarrub ile, tam bir yakınlık ile makamını ziyade kerametli ve şerafetli eyle. Tabi yani burada Rabbimiz Subhanahu ve Teala bu ettiğimiz dualar öyle güzel bir evliyaların yolu var ki zaten mümin kardeşine ettiğin mi bir dua düşün. Normalde Efendimiz öyle müjdeledi. Sen mümin kardeşine bir dua ettin mi melekler o duayı sana ederler. Melekler amin de aynı duayı sana ederler. Düşün kaç tane melek var yani. Şimdi sen normal bir mümin kardeşine böyle dua ettiğin zaman bu ikramı Allah sana veriyor. Resul-i Ekrem'e dua ettin mi Allah neler ikram eder yani. Celle Celaluhu. Ve thakil mizanehu, onun tartısını da ağır eyle, ağır. Yani sevaplarını. Burada diyor ki Murat aslında ümmetinin sevap tarafını, amellerinin sevap tarafını ağır eyle. Ümmetinin sevap tarafı ağır olmasıyla Resul-i Ekrem'in de mesrur olacağı, mutlu olacağı için böyle bir tabir, Peygamberimizin mizanını ağır eyle diye bir tabir kullanıldı. Asıl murat ümmetinin mizanı ağır eyle. Zaten ümmetinin mizanı ağır eylemesiyle Allah Subhanahu ve Teala Resul-i Ekrem'i de memnun edip onu da mesrur eylemiş olur. O haseple öyle söylendi. Ve ebliğ hüccetehu. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine delil olarak mucize azamı olan, en büyük mucizesi olan ney? Kur'an-ı Kerim'i ziyade vadih eyle. Açık eyle yani. Ne demek manası? Ol Kur'an-ı Azim'in ahkam-ı şer'iyyesini, şer'i hükümlerini kıyamete kadar bütün zamanlarda, asırlarda, bütün taraflarda, şehirlerde, köylerde, kasabalarda daim, baki, sabit eyle ya Rabbi. Sabit eyle. Ne güzel dua. Neden ne güzel dua? Şimdi bunun güzelliğini anlamıyor insanlar. Yani Efendimiz'den kalan para gibi bir miras olsaydı o mirası ya Rabbi herkese dağıt deseydik çok iyi anlayacaklardı o vakit. Ama dağıtılan paranın sahibi güzel bir ahlak taşımıyorsa o parayı içkiye yatırır, kumara yatırır, değil mi? Uyuşturucuya yatırır. O para onu bedbahlığı gitmesine vesile olur.
İnsanlar bunu düşünmez yani. Bırakılan miras aslen en güzel miras para, mal, mülk değildir. Bırakılan en güzel miras Resul-i Ekrem buyurduğu gibi güzel ahlaktır. Nuru hidayettir. Hidayet nurudur. Efendimiz de bize en güzel miras olarak neyi bıraktı? Kur'an-ı Azimuşşan'ı bıraktı. O Kur'an-ı Kerim bütün şehirlerde, köylerde, kasabalarda uygulandığı müddetçe huzur tesis edildi demektir. Huzurluyuz demektir yani. Bugün niye huzur yok insanların? Niye huzuru yok? Çünkü İslam'dan çıktıkları için. Bak dün bir hoca efendi anlattı. Ne diyor? Bu şey oynayanlar telefonlarında ne onun ismi? Borsa. Borsa oynayanlar. Forex var diyor, bilmem ne var diyor, bilmem isim ne. Bir şeyler bir şeyler. O Bitcoin ayrı. Borsa denilen bir oyunlar var böyle. Para yatırıyor ona. Yukarı çıkıyor, biraz daha yatırıyor, biraz daha sonra hepsi <laughs> bitiyor. Şimdi diyor ki şeytan öyle bir ele alıyor ki bunları diyor. Tamam mı? Yahu bütün dünyadan alakasını kesiyor adamın. Hoca varmış diyor. <laughs> Mihrapta namaz kıldırıyor ya. Onun diyor belirli bir vakitleri varmış. Tamam mı? O vakitlerde böyle girip hemen düğmeye basman gerekiyormuş. Yatırım yapman gerekiyormuş şimdi. O vakit tam namaz vaktine geliyor diye. Tamam mı? Mihrapta millete namaz kıldırıyor. Telefonu açık bir şekilde buraya bırakıyormuş. Namaz biter mi <laughs> oraya basıyormuş. Ya adamı öyle bir esir alıyor ki diyor. Ya adamın çocuğu olsa çocuğunun doğduğuna mutlu olamıyor. Kafa hep şeyde. Para çıktı mı acaba, indi mi acaba? Para çıktı mı acaba, indi mi acaba? Allah Allah. Yani orada para kazansa bile aslında farkında değil, huzuru gidiyor. Huzuru gidiyor. Zaten para da <laughs> kazanmıyor. Oradaki para kazanma aynen o, bilmiyorum gördünüz mü hiç? Güvercine şey tuzak, kasayla tuzak yaparlar biliyor musun? Oraya şey yapıyor. 3-5 tane ekmek atıyor, içeriye girsin diye. <laughs> İçeriye girdi mi çeker onu pat. İçeride aynı öyle. Atıyorlar bunların üzerine 3 tane ekmek, tamam mı? Borsada uuu diyor, kazanıyoruz diyor ya. 10 yatırdı ya 20 aldı. 20 yatırdı 40 aldı. 60 aldı. Tamam evi satıyor <laughs> olduğu gibi yatırıyor. O da zaten onu bekliyordu. Aynı güvercinin şeyi çektiği gibi. Tüh, ziyan etti. Arıyorlar bir de ondan sonra. Ya biz senin kaybetmeni istemeyiz diyor. Oradaki vazifeliler de var. Biz senin kaybetmeni bu sefer böyle oldu. Ama bir dahakine sen iyi gidiyordun. Gazda veriyorlar böyle. Tamam mı? Ondan sonra diyor ki ya evi sattık ama araba var.
<laughs> Arabayı satayım, evi kurtarayım. Allah Allah. Ondan sonra araba da gider. Tabii hanım duyunca hanım da gider. Çoluk da gider, çocuk da gider. Allah Allah. Ne huzur kalır ne bir şey. Demek ki para bıraksan o insana huzur getirecek miras değil. Resul-i Ekrem'e olan muhabbeti bıraksa, değil mi? Kur'an-ı Kerim'e tebiiyeti bıraksa, ki en büyük miras o Efendimiz'den, ona tabi oldu mu kullar, her yerde huzur var demektir. Allah'ın razı olmadığı şey ötede kalsın. Ötede kalsın. Ne yapacağım ben onu yani? Düşün, hesabında para dolu olsa da kalbindeki imanın o sana kattığı huzur senden fersah fersah öteye kaçsa, onu o parayla satın alamazsın ki kardeşim. Efendimiz'e aşık olan nice evliyalar var. Bir sözünü duydun mu? Düşün, o nasıl bir aşık olmuş, nasıl bir söz yazmış. Biz onun sözünü tekrar ede ede kalbimizi şey yapıyoruz, ateşlendiriyoruz yani. Şimdi Ahmet Yesevi Hazretleri'nin o harika şiiri var ya, onu söyleye söyleye yanıyoruz yani. Nasıl aşık olmuşsa mübarek. Bir de şimdi geçen, Allah Allah, çok enteresan ya. Ahmet Yesevi Hazretleri biliyorsunuz Türklere tarikatı getiren zat. Bektaşi Veli'nin şeyhinin şeyhi oluyor. O kolda Ahmet Yesevi'den geliyor yani. Öyle büyük evliya. <clears throat> 63 yaşında, bunu daha önce sohbetlerden anlattık ama şurayı kaçırmışız yani. 63 yaşında toprağın altına girmiş ya mübarek. Toprağın altında bir yer yapmış kendisine. Efendimiz 63 yaşında Hakka irtihal ele diyor. Efendimiz 63 yaşında aşağı girdiyse ben yukarıda duramam diyor. Toprağın altında yer yaptırıyor kendine, orada. Orada duruyor yani. Tabii velayet kuvveti var toprağın altında ama dervişleri germişler, yanan dervişleri hale bir girmişler bakmışlar aşağısı şey. Buraya bakıyorsun doğu gözüküyor olduğu gibi, buraya bakıyorsun batı gözüküyor olduğu gibi. Öyle. Ama şimdi ben orada diyordum ki yani kendi kendime düşününce 63 demek ki Hazret 70'e yaşadı veyahut da 75 yani öyle 5-10 sene aşağıda geçirdi. Ya o geçen şiirini okurken hayatı çıktı. Kaç yaşında vefat etmiş? 120 yaşında. 60 sene aşağıda geçirmiş ya. Bir ömür aşağıda geçirmiş yani. Düşünebiliyor musun? Allah Allah. Nasıl bir aşık bunlar ya? Nasıl bir aşık onlar? İşte onların sözüyle aşka geliyorsun, huzur buluyorsun ya. Gerçekten günün şey oluyor, mesrur oluyor. Gül bahçesinde gibi. <laughs> Dolar çıkmış. <laughs> Euro çıkmış, mazot çıkmış. Sen duymuyorsun onları bile. Efendimizin nuru kalbine iniyor yani elhamdülillah. Şimdi böyle bir huzuru parayla satın alamazsın. Mümkün değil yani. Mümkün değil. Onun için en güzel miras Kur'an-ı Kerim. O Kur'an-ı Kerim şehirlerde, köylerde, kasabalarda olduğu müddetçe huzur var. Efendimizin bize bıraktığı bu. Onun için bu dua müthiş bir dua. Onun bıraktığı o hüccet ki Kur'an-ı Kerim ya Rabbi diyoruz, bütün dünyaya yayılsın. Çünkü dünya için yapabileceğimiz en güzel şey bu. Ve azhir milletehu ya Rabbi. Sen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dinini bütün dinlerin üstüne çıkart. Çıkart. Ta ahir zamana kadar, kıyamete kadar. Ve eczil sevabehu ya Rab. Sen onun ecrü sevabatını çok, sevaplarını çok eyle. Sonra ve adi nurahu, onun nurunu parlat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nurunun ziyası, ışığı, şaşası, ruşenliği ziyade eyle. Zira nur ile ziya beyninde fark vardır. Nur ve ziya. Tamam, parlaklık yani o. Ne fark var? Nur deyu nuru olan zata derler nur diye. Ziya deyu ol zattan ahara isabet eden aydınlığa, şaşaya derler. Nitekim güneş semadadır. Onun ziyası, ışığı ve şaşası bütün yeryüzüne isabet edip ruşen ve aydınlık eder. Buna göre bunun manası Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mahzi nur olan zatı, sırf nur olan zatı şerifinin ışıkları ki ol cümle mahluka taalluk edip küffar ve müşrikini, kafir olanları, müşrik olanları küfrün zalaletinden halas kurtarıp nur-u hidayete ulaştırsın ve ümmeti icabetini gavayeti cehl ve isyandan, cahilliğe batmalarından ve isyandan kurtarıp ilme, taate ulaştırsın, kıyamete kadar sabit olsun, bütün dünyayı ışıkla sarsın diyor yani. Nur, Efendimiz, Şems-i Cihan diyor ya Süleyman Çelebi Hazretleri Mevlid-i Şerif'te. Şems-i Cihan, cihanın güneşi demektir yani. Cihanın güneşi Resul-i Ekrem ama bir manevi güneş ki batma yok. Batma yok. Ve öyle bir ulu nur ki, tamam mı? Daha bedeniyle giyinmeden bile ruhu daha önceki peygamberler nur gönderdi. Mevlid-i Şerif'i okursanız Adem'in diyor alnına koydu peygamberin nurunu. O nur daha önce Envar'la Aşk'ın derslerinde okuduk hatırlarsanız. Bu Kara Davut dersinde de geçti. Nur alnından geldiği böyle işaret parmağında. Onu gördüğü zaman böyle kaldırdı Adem babamız. Bu namazlardaki kaldırmamız oradandır. Efendimizin nuru burada gözüktü diye yani. O Adem babamız da o vakit ne yaptı? Bunu da devamlı söylüyoruz. Vakti geliyor. Bir yüzük getirdi ona Cebrail aleyhisselam. Burada nur var diye bu parmağa taktı onu.
Şimdi bir sürü insanlar takıyor bu parmağı. Onun için özellikle bunu anlatıyorum. Cebrail Aleyhisselam ne dedi Adem babamıza? Bu parmağa şehadetin nuru yeter. Çıkart ondan yüzüğü. Ona yeni ek bir güzellik yapmana gerek yok. Bunda şehadet. Onun için İslam'da, hatta tevhid dininde bu işaret parmağına yüzük takmak yoktur. Buna şehadetin azameti yeterli. Buna takmayacaksın. Şimdi hep ona takıyorlar. Özellikle ben de her defasında söylüyorum yani. Velhasıl Adem babamızdan ne diyor? Mevlid-i Nebi'de Havva annemize geçti. Havva annemizden Şit aleyhisselama. Şit aleyhisselamdan geldi geldi İbrahim, İsmail, böyle Efendimiz'e kadar o nur onların kalplerine ışık tuttu yani. Işık tuttu. İbrahim aleyhisselamın ateşe atılıp da yanmaması Efendimizin hürmetineydi. Adem babamızın tövbesinin kabul olması Efendimizin hürmetineydi. Musa aleyhisselamın elindeki asasının ejderha oluşu Efendimizin hürmetineydi. İsa aleyhisselamın göklere çıkışı Efendimizin hürmetineydi yani. Ve var olduktan sonra bedeniyle, yani ruhu giyindikten sonra da yine öyle. Velhasıl Resul-i Ekrem bir manevi güneştir. Bütün peygamberler de yararlandı ondan. Elhamdülillah biz ümmeti Muhammed de yararlanıyoruz, devam ediyoruz inşallah. Ve edim kerametehu, o Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın azametini, heybetini, keremliliğini dünyada ahirette sabit eyle. Ve elhik bihi min zürriyetihi, Efendimizin zürriyetini soyundan gelenlerinde ve ehli beytihi, onun şerefli ehli beyti ki Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali efendilerimizden doğan Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den soyu geliyor Resul-i Ekrem'in. O soydan gelen kutlu insanları da Resul-i Ekrem'e yetiştir, yanaştır, yakınında eyle. Ma takarru bihi aynehu. Öyle ki Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beyt kiramları ki kendine derecat-ı makamat-ı alde fevz, neyl, saadette ol kadar tabi ve lahik eyle ki ol sebeple aynı şerifleri ve çeşmi latifleri mesrur ola. Yani sevdiği torunlarını, ahfadını, yakınlarını nasıl insan yakınında ister ya, Efendimiz'i de yakınına getir ki Resul-i Ekrem sevinsin diyor. Bir böyle mana var. Takarra aynuhu diye, bir de tukirru aynehu diye okunmuş. O zaman da manası nedir? O zaman da manası onların zürriyetlerini kendine ilhak eyle, onunla mesrur ola diye rivayet edilmiş. İbn Abbas radıyallahu anh burada çok güzel bir şey anlatıyor. Onu nakledelim inşallah.
İbn Abbas radıyallahu teala anh'dan şöyle bir rivayet geldi ki Allah subhanehu ve teala müminlerin zürriyetlerini cennette kendi derecelerine rafi eder. Eğer ki o zürriyetlerin amelleri kendilerinden dun olduysa da ta ki o zürriyetlerin kendine ilhak olunduğu sebebiyle mesrur olurlar. Şimdi senin ailen, akraban, sevdiklerin senden çok çok aşağıda makamda olsalar bile Allah senin gözünü sevindirmek için işte bu ulu kulların yakınında ve muhabbetinde olmanın ne kadar kıymetli olduğunu buradan anlıyoruz. O ulu kulların sevindirmek için Allah o sevdiklerinin hepsini kendi makamına yükseltir. Ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme inen Tur suresindeki şu ayet bunu açık bir şekilde beyan ediyor. Ne diyor ayet-i kerimede Rabbimiz? Estaizu billahi bismillah. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا iman eden kullar. وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِاِيمَانٍ. Zürriyetleri de iman ederek onlara tabi oldular. Yani müminler onlar da. Elhakna bihim zürriyetehum. Onların soylarını, zürriyetlerini onlara ilhak edeceğiz diyor Allah-u Teala. Bir de وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلٍ مِنْ şey. Onların amellerinden de hiçbir şey eksiltmeyeceğiz. Müjde. İbn Abbas'tan rivayet geldi ki mümin bir kul cennete gittiği vakitte der ki ya Rabbi benim sevdiğim kardeşim vardı, oğlum vardı, torunum vardı. Onlar benim makamımda değiller. Onlar çok aşağıdalar. Ben onları devamlı görmek istiyorum ama devamlı göremiyorum derler. O vakit hitabı ilahi gelir. Der kiler ki o ilahi hitapta şöyle söyler. Ama sen dünyada ne güzel ibadetler yaptın. Onlar yapmadı ki. Onlar evet iman ettiler, cennete girdiler ama boş geçirdiler günlerini. Sen gece gündüz zikirdeydin. Zikir meclislerinde halkalarındaydın, sohbetlerdeydin. Beş vakit namazını cemaatle kılıyordun. Cimri değildin, sadaka veriyordun. Böyle hem cömerttin, hem güzel ahlaklıydın. Ama onlar öyle olmadı ki. Onlar iman ettik dediler. Namazı öyle böyle kıldılar. Onun için onlar alt makamda kaldılar. O vakit o güzel kul der ki ya Rabbi ben dünyada yaptım da ne yaptımsa hem kendim için yaptım hem onlar için yaptım der. Sevdiklerim için yaptım. Öyle deyince Rabbimiz bütün sevdiklerini onun makamına çıkartır diyor. Onun makamından hiçbir şey eksiltmeden. Düşün yani bir baba evladını üst makamdaysa oraya çekebiliyor. Biz buradan neyi anlayacağız? Bir alim, bir evliya, onların kalbine girebildiysen Allah'ın izniyle, ki zaten yol şu an öyle gidiyor. Büyükler Ubeydullah Hazretleri buyuruyor ya, riyazatla dervişlikte ilerleyeceksen zordur diyor yani. Herkesin başaracağı işi değil. Neyle ilerleyelim? Muhabbetle ilerleyelim. Şeyhini çok sev, o da seni sevsin. O seni sevdiğimi Allah alır çeker kendine Celle Celaluhu. İşte Şeyhimiz Hazretlerinin kalbinde yer edinebildiysek eğer, o kimdir? O Resul-i Ekrem'in komşusudur.
O diyecek ki nerede Mustafa? Şeyh Nazım Hazretleri. <laughs> İnşallah bunu ümit ediyoruz Allah'tan. <laughs> İnşallah. Sonra komşu olacağız şeyhimize. <laughs> Evet. Evet. Ve'azzimhu. Ya Rabbi ta'zim eyle, ta'zim eyle fin nebiyyine, peygamberler arasında, ellezine halev kablehu, ondan önce geçen peygamberlerin arasında Resul-i Ekrem'in makamını âli eyle, yüce eyle diyor. Salavat-ı şerif. Evet. Biz o kutlu peygamberin ruhuna hem salavat çekelim, hem şiirlerde söyleyelim. Onu tanımak babına ne yapıyorsa yapabilirsek yapalım. Ama böyle bir şey olmasın muhabbetimiz. Ne derler? Suni olmasın, suni. Seviyoruz, seviyoruz deyip iki gözyaşı döküp yarın bildiğimizi okumayalım yani. Yarın dün hissettiğim o muhabbeti niye bugün hissetmedim diye kendimize kızalım. Ne oldu? Dün nasıl yaşadım o güzel hali ve anı, onu tutayım hemen. Tutayım hemen. Deyip her gün Efendimizle olmak lazım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, onun muhabbetini kalbimizde hissetmek lazım. Onunla çünkü gidiyor yol yani. O bütün her şeyin ayarı. Şimdi Şeyh Efendi Hazretleri nedir? Resul-i Ekrem'e gitmenin ayarıdır. Şimdi sen ne kadar Efendimiz'i seviyorum desen de nefsin seni kandırır. Şeytan bir şeyler uydurur. Tamam, şimdi mesela bir sürü insan vardır. Sabahtan akşama kadar şiir söylüyor, şiir söylüyor, şiir söylüyor. Ama bir adım sünnete adım atayım yok. Yok. Efendimiz'den anlatılan şiirleri duyduğu zaman hüngür hüngür ağlıyor. Hüngür hüngür ağlıyor. Ama bir adım Efendimiz'e doğru at yok. Senin bu ağlamaların, bu sızlamaların kardeşim, bir acıklı filmi seyrettiğin zaman ağlaman nasıl? Söyle kardeşim. Bu Allah'lık değil yani. Yaş gözden hak için akıyorsa bir adım attıracak sana ileriye doğru. Efendimiz'e doğru. Efendimiz'e ait olmayan şeyden seni geri çekecek. O zaman ihlas olur o gözyaşında. O gözyaşı bizi hakka götürür yani. İşte biz şeyhimize dönüyoruz ki neden? Şeyhimiz bizde ayar yapacak ki bütün ahlakımızı, sıfatlarımızı Resul-i Ekrem'e uygun hale gelecek o. Edebimiz. Efendimizin huzurunda nasıl durulur? Nasıl hareket edilir? Nasıl niyaz edilir? Nasıl niyaz edilir? Bunlar çok önemli. Bunları Şeyhimiz Hazretlerine tam tebeiyyetimizde öğreneceğiz. Ondan sonra Efendimiz'e tamamen yöneliyoruz. Neden? Efendimiz'de Allah'a aşkı öğreneceğiz.
Allah aşkı neyi kabul eder, neyi kabul etmez. Yani tabiri caizse biz geniş bir yolda yürüyoruz, her şeyi yapıyoruz. Şeyhimizin kalbine döndüğümüz zaman yol daralacak, hareketler seçile seçile olacak yani. Seçe seçe hareket edeceksin. Sonra Efendimiz'e döndüğün zaman aynı o cambazın ipte durduğu gibi dengeli, öyle her şeye dikkat eder bir hal, edep, öyle ağzından çıkan söze, gözünle bakarken bakışına kalbinden daha da ileriye taşıyacağın imanını kalbinden geçen düşünceye bile hakim olacaksın. Öyle Allah aşkı, işte onun ayarı Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem nurunda. Onun için biz o nura aşinayız. Yani işi bilmeyenler şeyhi peygamberden büyük mü görüyorsun? Peygamberi Allah'tan büyük mü görüyorsun? Ahmak, sen bunu zaten onları birbirinden ayırıyorsan <laughs> hiçbir şey bilmiyorsun demektir. Hiçbir şey bilmiyorsun demektir. Bu yol tamamen aynı yol, aynı şey. Şeyh dediğimiz zat Resul-i Ekrem'de bitmiştir. Resul-i Ekrem Hakk'ın nurunda Celle Celaluhu. O haseple işte biz kalbimizi bu yola doğru yönelttik. Bu yola doğru yönelttik. O yolda pür dikkat yürüyeceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki cihanın güneşi, onun nuruna ermeden Hakk'ın divanına kabul olunmaz. Onun için Sultan Yunus Emre buyuruyor. Gel ey dost Hakk'a varayım dersen bir mürşidi kamile ermeden olmaz. Resulün cemalin göreyim dersen bir mürşidi kamile ermeden olmaz. Ahmet Yesevi Hazretleri ne buyuruyor? Sür siyah yüzünü kademi piri muganga mürşidin ayağına sür. O kara yüzünü, bak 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 bak. O kara yüzünü mürşidin ayağına sür. Lütfet severur. Lütfet severur didar binay Muhammed. Eğer lütfederse Efendimizin yüzünü görmeyi sana açar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle bir tasarrufu da var. Ama nasıl şimdi düşün. Yani bunu hani hayatımızda şöyle anlayabiliriz. Mustafa Hoca'ya geldi birisi. Beni Şeyh Efendi ile görüştür. Konuşmayı bilmiyor. Oturmayı bilmiyor. Ağzı iki kelimeden birisi küfrediyor. Sigara kokuyor ve içki kokuyor. Değil mi? Şimdi ben ne derim seni bu şekilde oraya götüremem. Bu edepsizlik olur çünkü. Ne yapacağız? Düzelteceğiz bunları. Düzelteceğiz. Ondan sonra.
Düzelene kadar sen bana derdini söyleyeceksin, ben Şeyh Efendi'ye arz edeceğim. Bu edep. Şeyh Efendi bunu yapıyor yani. Ne yapıyor? Sen Resul-i Ekrem'in huzurundaki edebi şu an bilmiyorsun. O edep sahabe-i kiramın edebi. O edebi öğrenene kadar sen bana söyleyeceksin, ben Efendimiz'e söyleyeceğim diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz de ne diyor? Sen 7 kat göğün üzerindeki edebi bilmiyorsun. O zamana kadar sen bana söyleyeceksin, ben Hakk'a bildireceğim yani. Bu yol böyle, bu yol harika, bu yol sarsılmaz ve müthiş. Müthiş. İnkar eden Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri buyurduğu gibi nasibi yok. Ondan inkar ediyor yani. Bundan harika bir yön yok, yol yok. Allah bizi daim eylesin yolumuzda. Efendimizin nurunu erdirsin. Dünyada, ahirette Resul-i Ekrem'i görenlerden olalım. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.